Evet değerli izleyiciler, Aydın'ın Söke ilçesine bağlı Serçin Mahallesi Sobron mevkiinde define avcıları on üç metrelik kuyu kazdı. Bir kişi yaşamını yitirdi. Bir kişinin de on üç metrelik kuyudan çıkarılması bekleniyor. Beş kişi de jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Tamam, gelin siz yukarı çıkıyorsanız aşağıya bırakın.
Tamam.
Evet, yaklaşık bir buçuk aydan beri bir yasa dışı bir çalışma sürdürmekteymiş arkadaşlar. yedi kişi grup. Beşi sağ, iki kişi içeride zehirlenerek ölüyor.
Evet.
Birisini çıkardık. Diğerine tabii mağara dar olduğu için İzmir'den ekip bekleniyor.
Evet.
Şu an onu bekliyoruz.
Aşağıda oksijen de yokmuş Sayın Muhtarım.
Evet, yok, metan gazı var zaten. Gaz zehirlenmesinden e, ileri geliyor bu ölüm.
Evet.
Bekliyoruz ya, iki tane can boş boşuna gitti.
Evet.
Ekiplerle göz gibi. Bıktık bu hazinecilerden zaten. Yani boş, yani de boş, boş, evet boş hayaller üstünden geliyorlar buraya.
Yani define avcılarından bıktık artık. İllallah geldi diyorsunuz. Evet. Kısa yoldan para kazanmanın derdindeler diyorsun.
E, tabii geliyor, canlarından oluyorlar.
Evet. Teşekkür ediyoruz muhtarım, sağ olun.